Herkese merhaba, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, kişisel gelişim uzmanıyım. Bugünkü konumuz dünya planında ruhsal hizmet edenleri fark etme. Dünya planında birçok ruhsal hizmet eden mevcut. Kimisi kaos, kargaşaya hizmet ederken, kimisi aşka hizmet ediyor. Sizler de tarafınızı seçin. Kaos ve kargaşaya mı hizmet ediyorsunuz, yoksa aşka mı hizmet ediyorsunuz? Siz aşka hizmet etme tarafını seçiyorsanız tabii ki çevrenizde kaos ve kargaşaya hizmet edenler bulunacaklar. Bunlar çünkü bu şekilde göreve geliyorlar. Bunlar sizin frekansınızı düşürmeye çalışacaklar. Ee, bunlar kızgınlık, öfke, sinir gibi sizin yumuşak karın dediğiniz konularınızı tetikleyecekler. Böylece seviyenizi düşürecekler. Siz kendinizi koruyun ve dengede olmaya çalışın. Bunların yaptıklarını kişisel olarak algılamayın. Bunlar bu şekilde görevli oldukları için böyle çalışıyorlar. Fakat kendilerinin farkında olanlarla anlaşamıyorlar. Sadece kendilerinin farkında olmayanlara nasıl davranacaklarını biliyorlar. Böyle insanlarla karşılaştığınızda onun enerji alanına içinizden şöyle bir düşünce gönderin. Ben seni görüyorum, senin farkındayım deyin içinizden. Bunu onun enerji alanında dalgalanmasına izin verin. Bu onu hissettiğinde kendiliğinden sizin hayatınızdan gidecektir. Ve böylelikle siz de dengede kalmış olacaksınız. Diğer bir şey ise kaos, kargaşaya hizmet edenler. Ee, siz kaos ve kargaşaya hizmet edenler bölümünü de seçebilirsiniz. Örnek veriyorum, onu seçtiniz. Fakat çok mutsuzsunuz. Ee, kaos ve kargaşaya hizmet edenler, biliyorsunuz biz bu dünyaya aslında birliği öğrenmeye geldik. Kaos ve kargaşaya hizmet edenler önce birliği öğrenirler, birlikten de aşka hizmet etmeye geçebilirler. Bu şekilde tekamüllerini devam ettirebilirler. Eğer kaos ve kargaşaya hizmet ettiğinizi düşünüyorsanız, yani siz dünyaya gelirken dünyanın enerji frekansı belki kaos ve kargaşaya hizmet etme frekansındaydı. Aşka hizmet etme frekansında değildi. O zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, ben Niyet ediyorum kaos ve kargaşa hizmet ettiğim bölümün sorumluluğunu alarak ayrılmaya, aşka hizmet bölümüne geçmeye bunu talep ediyorum diye ilahiden yardım isteyebilirsiniz. Tabii ki de hemen aynı güne geçeceksiniz diye bir konu yok. Öncelikle kendi içinizi gözlemleyeceksiniz. İçinizdeki olumsuzlukları, hangi planda hangi kaosları yaptığınızı göreceksiniz, gözlemleyeceksiniz, farkındalığınız artacak. Daha sonra bu şekilde aşka hizmet etme planına geçebilirsiniz. Peki, birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, enerji şifa seansları ve enerji eğitimleri alabilirsiniz. Seanslar ve eğitimler için randevu numaramız sıfır beş yüz kırk beş dört yüz on dokuz sıfır iki sıfır sekiz. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize iyi bakın. Sizi sevenlere iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sizleri Yaradan'a emanet ediyorum. Yaradan ve melekler sizleri sarsın ve kuşatsın.